Aynı noktaya yani üçünü birden çekiyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. Geleceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tam şu yaptıklarımızın tepe noktasından giriyorum. Şöyle ipimi atıyorum. Bir tane sıkılıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer yaptığım trabzanlı grubumun üzerine batıyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğerinin tam tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğerinin tam tepesine batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincir. Diğerinin tam tepe noktasına şu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Aralarda üçer zincir çekerek. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladık. Aralarda üçer zincir çekerek şu tepe kısımlarına sık iğne ile sabitledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer sıramıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdiki sıramızda hemen giriyorum. Zincirin arasından bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Tığımın başını alıyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Tığımın başını alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Yine tığımın başına aldım. Çakma trabzan yaptım. Bir tane de başını almadan sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar başını almadan sık iğne başını alıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Başını alıyorum. bir, iki, başını alıyorum. bir, iki, tekrar başını alıyorum. iki de çıkıyorum. bir, iki, yani üç tane ikili trabzanım, başını alıyorum. Çakma sık iğne yapıyorum ve bir tane de aynı yere sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum. Sık iğne, başını alıyorum. Çakma trabzan, başını alıyorum. bir, iki çıktım. bir, iki de çıktım. üç tane, iki de çıktım. Üçlü yaptım. Başını aldım.
Çakma trabzan yaptım. Üçünü bir çektim. Şimdi başına almıyorum. Aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar başına almadan hemen diğerine giriyorum. Bir tane sık iğne. Başına alıyorum. Çakma sık iğne. Başına alıyorum. Bir, iki de çıkıyorum. Üç tane şu şekilde ikili trabzanım oluyor. Başını alıyorum. Çakma sık iğnemi yapıyorum. Tekrar başını almadan batıyorum ve sıkıştırıyorum. Yani tüm bu araları arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yapıp gelelim, tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. İpimi şurada bağladım, sabitledim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradaki zincir şeklini yapacağız. Şu kısmını isterseniz şu kısmını yapmaya da bilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi bunu da göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz şu çapraz çapraz olan kısımları. Hemen onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer rengimi aldım. Şu iki tane fıstığımın tam arasına giriyorum. Şu şekilde ipimi yine üzerine atıyorum. Sıkıştırıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tam şu bunun altına gelen üçlü trabzanımın değil, onun yanındaki trabzanımın tepesine batacağım. Şöyle şu şekilde ve sıkıştırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Eğer bu kısım gergin olursa buraya yedi tane de çekebilirsiniz zincirinizi. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradaki zincirleri gevşek çekin arkadaşlar. Şimdi buraya değil bir tane atlıyorum, bu kısma batıyorum. Yani bir tane atlamış oluyorum. Şurada şurası boş kalıyor. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Tam şuna değil, bunun yanındakine batıyorum. Yani hep bir, birer tane atlamış oluyoruz. Şu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Gevşek olursa beş de çekebilirsiniz. Yani yine buraya değil bir tane atlıyorum. Şu kısma giriyorum.
Ve sıkıştırıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Buna değil, diğerinin tepesine batıyorum. Bu son sıramız oluyor aynı zamanda arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Yine buraya değil, şu kısmına. Yani hep birer tane atlayarak şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Hep görüyorsunuz arada birer tane atlıyoruz. Burada da birer tane atlıyoruz. Diğerine batıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sona doğru geldim. Şu son kısmını size göstereyim. Yine şöyle yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Buradan giriyoruz. Sabitliyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Tam şu ilk başladığım noktaya bağlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bağlamış olduk. İpimizi keseceğiz. Motifimiz bitmiş olacak. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi motifimiz tamamlandı. Şu kısmını, ipini arkaya doğru alalım. Arkada şu şekilde iplerimizi sabitleyelim. Düğüm de atabiliriz arka kısmında. Evet arkadaşlar, bu şekilde motifimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi bunu arkadaşlar kırlentlerinizde, runnerlarınızda kullanabilirsiniz. Bir çanta yaparsınız. Mesela çantanızın ön kısmına da monte edebilirsiniz. Her şeyde kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar küçük motifte ne yapıyoruz? Şu küçük motifimizde. Onu da kısaca anlatayım size. Evet arkadaşlar, küçük motifimiz yine şuradaki gibi aynı sistemle gidiyor. Yani şuraya kadar aynı şekilde yapıyorsunuz küçük motifimizde. Yani şu kısma kadar aynı şekilde geliyorsunuz. Bu sırayı yapmıyorsunuz. Orada ne yapıyoruz? Buraya kadar yine aynı. Hiçbir şekilde değişiklik yok. Orada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi. Ee, burada şuradaki sistemi uyguladım. Burada yapmıştık hani. Şu uç kısmında. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada e, giriyorum yine bir yerden sabitliyorum ipimi. E, iki zincirle yukarıya çıkıyor, çıkıyorum. Tekrar İki zincirimi çektikten sonra iki zincir daha çekiyorum ve bir, şurada göstereyim. Bir, iki tane zincirimi atlıyorum. Üçüncünün arasına giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yine arada üç zincir çekiyorum. iki tane atlıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. üç zincir, iki tane arada atlıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapıyorum bu kısmını da. Yine şu kısmını da bu motifte anlattığım gibi aynı şekilde gidiyor. Hiçbir fark yok. Yani tek fark motifin küçük olması. Yani şunu da, şunu yapmıyoruz. Şu sırayı yapmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Şu en sonu yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu motifimizin küçüğü de şu şekilde oluyor. Tek fark o. Onun için küçük oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok memnun olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.